Ya şey ben anlama, yarım kaldı tam anlayamadım. Dışişleri Bakanlığımızın yapması gereken de Yok efendim, yok, bakın ok, ok. ben... Hayır, ne, yok şeyi için söylemiyorum. Bizim yapacağımız ben başka şeyler var. Onu eğer buna karar verirsek bizim bugün e, Birleşmiş Milletler'e Sürelişmenin İstanbul'daki konsolosluğuna e, yarın herhangi bir şey gerekirse e, bir bildirimde bulunmamız gerekir değil mi? Yalnız orada tabii eee eğer harekata karar verirsek eee sürpriz etkisi olması lazım yani böyle bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı bilmiyorum da yani neye karar verirsek önceden haber vererek yapmamız zor olmaz. Ya, tamam da yani onun bir hazırlığını yapmak, yapmak lazım. onun bir hazırlığını yapmak lazım. Bu uluslararası bu parlamada açığa düşmemeniz için ben şey konusunda Hı. içeride tam Cumhurbaşkanı'nda konuşurken aklıma geldi. Şimdi siz hani tankla takdim edin. Bizim Türk tankı girdiğinde Zaten evet. rengimiz Girmiş, girmiş olur. Ya. Yani, Girmiş olur. yani aski, e, şimdi Hayır. uçakla girmek Başkonsolosluğuna uçak... şu belki söylenebilir. Yani IŞİD şu anda rejimle beraber çalışıyor zaten. IŞİD şu anda rejimle beraber çalışıyor. Yani oradaki bir Türk toprağıdır. Oraya kesinlikle... Ama bu söyledik. biz bu konudan nota verdik. Suriye'ye. Tabii. Tabii tabii. Kaç sefer nota Yani onun için ben o zaman yine şeyim, açık şey, şey Açıkçası Başkanımızın bizim bakanlıktan beklentisini bilmek istedim. Belki bunu bunu kastetmiştir. Bilmek ben bilmiyorum. Isterim. Yani Hakan Bey'le yani, konuşmuş. E yani, bu bu kısmı söyledi. Daha sonra ben detayına girmedik. Şu ben toparlayayım. Yani, belki, yani, belki, belki bunu kastediyordur. Yani Suriye'ye bir nota. Evet. Belki de koordine görevi yani, düşünüyorum. Yani. yani koordine bir savaş bir, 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 bir diplomasitik şeyleri koordine ederim. Ama bir Askeri evet. zaten orada bir, da söyledim. Şimdi farklılaştı. E, edin, hareketin, uluslararası, var. E, ve de dediğim harekatın uluslararası düzenini var. Bunları kayda diye tanımlayacağız. Ve kayda çerçevesinde var. Onun için var falan yani. öyle bir, sürü e, sürü bir yok. şey yok. olursa zaten Zay, bizim, bizim... Orada bir sır, orada bir yok. Ayrıca hele şimdi iş Süleyman Şah Türbesi'ne gelince zaten e, ülke toprağının savunması evet. söz konusu. Yani orada... Bizim o konuda bir sıkıntımız yok. Işte, Oğlu Arnavut Bahar'ın içeride birçok bomba patlar. İşte yani sınır kontrolü benim, değil. Yani gene yani, içeride evet, tabii tabii ya onları yapacaklar. Ama bizim zaten bakan, biz bakın bu sene 3 sene önce, önce konuştuğumuzu hatırlıyorum. İvedi olarak Hakan Bey'in desteklenip silah ve mühimmatı muha, muhaliflere ulaştırmasını sağlamamız lazım. Sene sayın önce, Bakan'la konuşmanız lazım. İçişleri Bakanımız ve Savunma Bakanımızla da. Üç sene İçişleri önce, yaptığında, yaptığında, Oturup bunun konuşması lazım. Bir yere getirmeniz lazım Sayın Bakanım. Kuzey Irak'ta bir tehdit varken nasıl mı? biz özel kuvvetleri devreye sokabildik? Orada da sokmalıydık. Yani, yani oradaki adamları eğitmeliydik, adamları göndermeliydik. Ya yani neyse bunu biz yapamayız ki ben <laughs> diplomasi de Ya o zaman söyledim. O tankları nasıl soktuk paşam ya? Allah aşkına siz yardımınızı alın. Bize bir şey der mi? E, tabi e tabi de. ya hatta tankları nasıl soktuk? Nasıl soktuk? Özel kuvvetleri nasıl soktuk? Taburları ne? Ben vardım işin içinde ya. Ben gittim ya. Hiçbir özel kuvvet birlikleri var içeride. Ne, ne hükümet kararı var? Hiçbir şey yoktu. Bir emirle soktuk. Gayet açık olarak değil. Yani ben size katılıyorum bir defa yani onu tartışmıyoruz da hmm. yani, yani hmm. Suriye'nin şu anda yapabileceği farklı şeyler var. Sayın Paşa'm biz zaten adamların kapasitesini bildiğimiz için biz girmeyelim diyor. Şimdi bakın efendim makina kimya endüstrisi bizim Sayın Bakan'ın emrinde değil mi efendim? Efendim yani şu anda parayla Katar mühimmat arıyor peşi para, e, ürün üret, üretsin versinler Sayın Bakan Memri'nde. İşte burada entegre en, hareket edemiyoruz yani. Koordinat yani, olamıyor. O, o zaman Sayın yok. Genel Kurmay Başkanı ile Sayın Bakan'ı aynı anda çağırsın Sayın Başbakanımız. Yanında ya Yeter, Hep efendim. beraber onun için Ferit'in böyle biz yalvardık Başbakan'a neredeyse. Beraber bir toplanalım bu işin girişi kötü diye. Bir de kalabalık olmasın Sayın Bakanım. Yani zaten olsun. Sayın Savunma Bakanı, İçişleri Bakanımız, bir de Genelkurmay Başkanı dördünüz oturun. Bu kadar, kimseye ihtiyaç yok. Çünkü şu anda oradaki ihtiyaç, Sayın Bakanım, silah ve mühimmat, silah da değil, mühimmat. Doğru. Biraz Doğru. önce konuştuk, yani biz şimdi efendim diyelim ki bin kişilik bir ordu kuruyoruz diyelim orada. Biz bunun asgari altı aylık mühimmatını burada depolamadan bu adamlar oradaki muharebeye sokarsak Sayın Bakanım, iki ay sonra bu adamlar bize döner. Döndüler zaten. Döner diyor. Sayın Bakanım. Şeyden döndüler. Neydi evet. o? Evet. Bey'den döndürür. Evet evet. Yani bu yani şu anda sadece Hakan Bey'in sırtına kalmış bir konu olmuş yani. Evet. Olacak iş değil. Yani anlayamıyoruz biz yani. Neden? O akşam hepimiz bir şeyde mutabık kalmıştık. Yani tamam işler düzene yürüyor. bizim bu zaaflarımızı... gün işte biz onunla ilgili bir kararını yazdık. Sonra paşamla bunu... Bizim bu zaaflarımızı o kadar iyi tarif ki diğer güçlerle. Askeri gerekli ben burayı elde edeceğim dersin. Orada bunların bulunması risk konusunu dersin. Geri çekersin. Elde edersin. Oraya sağlamlaştırırsın. Askerini tekrar gönderirsin. Artık kesinlikle Sayın Bakan. bakan yani kesinlikle haklısınız. <laughs> değil mi? Ben böyle anlarım. Bakın Ama tahliye de, ettiğiniz anda bu bir askeri gereklilik değil. Bu bir başka bir şey. Var. E, küresel ve bölgesel jeopatikte ciddi kaymalar var. E, şimdi bu e, daha başka yerlere de geliyor. Bugün siz söylediğiniz başkaları da e, destekledik, destekledik sizin bakanlığınız konuşmada. Şimdi e, farklı bir oyuna doğru gidiyoruz. bunları e, da görmemiz lazım. Şimdi bu ışıklar, ışıklar gibi şey, ben yedir belirsiz e, yapılar e, manipülasyona e, kullanılmaya son derece açık yapılır bunlardan oluşan bir e, alana komşu olmak bizim için fevkalade hayati bir güvenlik riski yaratır. E, ve bu içerideki işte e, fevkalade karşıda biz bize öyle geldiğimizde onların da buraları patlatma ihtimali hep vardı zaten. Yani, bu riskleri eğer biz iyi düşünüp somut ama ama şimdi e, başımız yani. Sayın Bakanım sonra... yani şimdi biraz önce zaten biz çağırırken onu konuştuk açık açık. Yani bu silahlı kuvvetler her dönemde Sizlere lazım olan bir ...tool. Ee, sizin duyarınızda da de, başbakanım... her yerde konuştuğumuzda ben bir de akademisyen şeyini de söylüyorum. Harp power olmadan bu topraklarda Efendim, bu yani. olmaz. Ama harp power destekli sonra Yani şimdi Hakikaten, hakikaten şey, şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şu anda bu Türk tarihinde böyle Bakın, ben sayın ben bakan, yani, bir şey, bir şey, ee, işte oradaki egemen e, toprağımızı falan savunmakla ilgili tam ulusal güvenliğimizle ilgili yaptığımız konuşmalar son derece pesfaye bir ucuz iş şey, politika malzemesi haline geliyor. Aynen geçiyor. bu durumda. İlk böyle bir şey olmadı. Maalesef yani. Yani ülke güvenliğinin bu kadar zirvede olduğu bir noktada bir tane muhalefet partisi efendim size destek oluyor mu? Peki böyle bir ulusal güvenlik düşüncesi olabilir mi Sayın Bakanım? Yani, ben yani biz hangi konuda bir arada olabileceğiz? Yani böyle bir ulusal güvenlik olmadığımız halde hangi konuda beraber olabileceğiz hiç? 2012 yılı, 2011'de yapmadık. 2012 yılında bile cesur kararlar almış olsaydık. 2012'de en zayıf noktadaydılar. Ya aslında onlar çok güzel. geri dönmüştü ve içeride Libya gibiydi yani. İçeride o iniyor, o gidiyor, bu gidiyor falan ama bizi ilgilendirmeyecek. Evet. Ama bazı şeyler bu. Fakat, karar, bu. Sayın Bakanım bakın yani bir Yanlışlık olmasın. Yani 2011'de de bizim ihtiyacımız silah ve mühimmattı. 2012'de, 13'te, bugün de. Aynı. genelde noktadayız. Yani bunu, bunu mutlak surette bunu burayı da kurtarmamız lazım. Orası o kadar çok silah ve mühimmat ki insan unsurunu biz ordu düzenine sokamadık. 2000'e yakın tır malzeme gönderdik.